Filmlerde, dizilerde, romanlarda ve video oyunlarında tapınak şövalyeleri sıklıkla karşımıza çıkar. Onlar artık yalnızca tarih kitaplarının konusu değil, gizem, güç ve sadakatin sembolü haline gelmiş bir yapıdır. Tarihsel açıdan değerlendirildiğinde, tapınak tarikatının başarısı tesadüf değildir. Sıkı disiplin, merkezi yapı, papalık desteği ve mali zeka bu tarikatı Orta Çağ Avrupa'sının en etkili kurumlarından biri haline getirmiştir. Aynı zamanda düşüşleri de bu gücün kontrol edilmesinden duyulan siyasi rahatsızlığın doğrudan sonucudur. bin üç yüz on iki yılında resmi olarak sona ermiş olmalarına rağmen tapınakçıların hikayesi hala sürüyor. Onlar artık yaşayan bir örgüt değil belki ama yaşayan bir efsane. İnançla kuruldular, güçle yükseldiler, komplo ve entrikalarla yıkıldılar. Fakat adları,